Merhaba arkadaşlarım. Hünerli Pamuk Annem mutfağıma hoş geldiniz hepiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlarım bugün yalancı baklava yapacağız. Hiç oklava yok, merdane yok, hamur açma, yufka açma yok. Hem çok pratik hem çok kolay. Herkesin yapabileceği bir tarif yapacağız hep birlikte. Sizinle de paylaşacağım. Şöyle arkadaşlarım, bir su bardağı yoğurdum var. Bir su bardağı sütüm var. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağım var. 2 yumurtam. Ve 2 su bardağı fındığım var arkadaşlarım. Normal çekilmiş, kavurdum. Çektirdim. Orta boyda. Bir kabartma tozum var. Ve bir tatlı kaşığı da tuzum var. Bu malzemelerin hepsini yoğuracağım arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım. Bu bütün malzemeleri şöyle bir karıştıracağım. Özleşsin hepsi birbirine. Çok güzel kıyır kıyır oluyor arkadaşlarım. Hiçbir farkı yok baklava. Aynı baklava. Yalnızca yufka olarak açmıyoruz. Zamanı olmayanlara çok pratik, gördüğünüz gibi. Çay saatlerine bir misafir geleceği zaman hemen pratik. Burada da 8 su bardağı unum var arkadaşlarım. Paylaşacağım en son ne kadar un kullandım. Evet, şöyle bir yoğurayım. Biraz un ilave ettim. Şerbetli bir tatlı olacak arkadaşlarım. Hamurum pişerken şerbetini kaynatacağım. Evet arkadaşlarım. Orta yumuşaklıkta bir hamurum oldu. Yaklaşık 6 su bardağı un kullandım arkadaşlarım. Şimdi şöyle tepsimi yağlayacağım. Biraz sıvı yağla hafiften. Evet. Şöyle yağlayayım. Bu arada fırınımı da açtım arkadaşlarım. 200 derecede pişireceğim alt üstlü. Şöyle kenarlarına falan güzel sürelim ki şu taraflarına, şöyle kenarlarına yapışmasın.
Evet, tepsimi güzelce yağladım. Şimdi hamurumu ilave ediyorum. Her tarafın eşit gelecek şekilde arkadaşlarım. Görüyorsunuz fındıkların içinde. Çok güzel bol fındıklı. Cevizli yapabilirsiniz, fıstıklı yapabilirsiniz arkadaşlarım. Evimizde ne varsa, ne imkanımız neye göre ise sade de yapabilirsiniz. Şart değil daha bir şey koymak. Evet, tepsimin her tarafına yaydıracağım. Evet, her tarafını eşit bir şekilde yaydırdım. Şöyle spatula ile şimdi kenarlarını düzelteyim. Düz olsun. Evet, şimdi şöyle köşesinden başlayıp keseceğim. Baklava şekli veriyorum. Evet, sıra sıra yan yan kestim arkadaşlarım. Şimdi şöyle çevirip baklava şekli veriyorum. Kabartma tozu koyduğumuz için kabarmaya başladı bile. Bu şekilde de kesiyorum. Evet arkadaşlarım, kesim işlemi bittikten sonra üstlerine şöyle fındık batıracağım. Daha güzel süslü olsun diye. Biraz şöyle fazla batırıyorum ki o zaten kabardığı zaman yukarıya yükseltecek fındıkları tekrardan.
Evet, fındıklarını dizdim. Şimdi önceden ısıttığım 200 derecede pişireceğim arkadaşlarım. Pişerken de şerbetimi pişireceğim, kaynatacağım. Şimdi fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlarım, tatlı fırında pişerken ben de şerbetini hazırlayacağım. 1 litre 1 kilogram şekerim var. 1 litre de suyum var. Ocağımı açtım. Kaynatmaya bırakıyorum. Şöyle bir karıştırayım. Evet, bir güzel kaynasın şerbetim. Evet, şerbetim kaynadı. Şöyle içine bir dilim limon atıyorum arkadaşlarım. Böyle 15 dakika kadar böyle kaynayacak ki güzel böyle koyulaşsın. Kıvamını alsın bir güzel. Limonuyla birlikte de. Evet. Şerbetim 15 dakika kadar kaynadı arkadaşlarım. Koyulaştı. Gördüğünüz gibi köpürmesinden belli oluyor. Şimdi kenarıya alacağım ılıması için. Tatlım henüz pişiyor, pişmedi. Bu da ılısın. Şimdi ocağımı kapatayım. Ilımaya alacağım kenarıya. Evet arkadaşlarım, tatlım çok güzel pişti, misler gibi. Şöyle aralarını tekrar bir daha kesiyorum ki tabağımızı alırken rahat çıkaralım. Hem de şerbetini dökünce şerbet çok güzel çeksin, aralar açılsın. Evet arkadaşlarım, aralarını kestim. Çok güzel. Yalancı baklavam şahane oldu. Gördüğünüz gibi hiç merdaneye, yufka açmaya gerek kalmadı. Çok güzel oldu misler gibi. Denemenizi tavsiye ederim. Hiçbir tadında hiçbir fark yok arkadaşlarım. Sadece açmıyoruz. Yani yufka açmıyoruz. Şöyle şerbetini, tatlım pişene kadar soğudu şerbetim. Tatlım da ılık. Yani o ilk sıcaklığı çıktı. Şöyle arkadaşlarım, şerbetini bir güzel. Bakın sünger gibi çekti bile. Hemen.
Böyle bekleteceğim arkadaşlarım 2 saat kadar. İyice şerbetini çeksin. Çekecek, bu şerbetimi ilave edeceğim. Biraz dibinde kaldı. Onu bir güzel daha sonra ilave edeceğim. Bakın hemen çekiyor. Arkadaşlarım bu kalanını da çekti. Onu da ilave ettim. Şimdi kalmadı şerbetini. Şimdi bunu da çekecek. Çok güzel olacak arkadaşlarım. Misler gibi. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni abonelerim gelmiş. İlk abonemden son aboneme kadar hepsi hoş gelmişler. Hepsine teşekkür ediyorum. Beni izleyenlere. Ben de elimden geldiğince hepinizi izlemeye çalışıyorum arkadaşlarım. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.